Merhaba çocuklar. Bugünkü kitabımız Smarteach Yayınları'nın Ece'nin Serüvenlerinden Tuvalet Eğitimi. Bu bir sesli kitap. Ece sabah uyandığında tuvalete gitmesi gerektiğini hissetti. Hemen annesine seslendi ve annesi onu banyoya götürdü. Ece klozete oturdu. Tuvaletini yaptıktan sonra kendisine öğretildiği gibi tuvalet kağıdıyla poposunu bir güzel sildi. Sonra da anneciğim sifonu da çektim dedi.
Koş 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 tuvalete hemen koş. Durma yerinde hiç bekleme. Klozeti aç ve otur güzelce. Çek sifonu işin bitince. Dur dur gitme daha işim bitmedi. Tuvalet kağıdıyla poponu sildim mi? Oh ne güzel, çok rahatladım işte. Oyuna devam ederim böylece.
Annesi Ece'yi lavaboya çağırdı. Evet Ececiğim, şimdi ne yapıyorduk diye sordu. Ece de tabii ki şimdi mikroplardan kurtulma zamanı. Haydi ellerimizi yıkayalım dedi. Ece ellerini güzel kokulu sabunuyla sabunladı. Köpükleri çok sevdi.
Elimdeki sabunlar mikropları kovalar. Köpükler gülümser, temizlik oh ne güzel. Mis kokulu köpükler, hepinize sağlıklı günler.
Ece ellerini yıkarken annesine suyu boşa harcamamam gerektiğini de biliyorum anneciğim dedi. Ellerini yeteri kadar yıkadıktan sonra musluğu açtı ve ellerini duruladı. Musluğu kapattı ve güle güle mikroplar, ellerim her zamanki gibi tertemiz oldu dedi.
Musluktan akan sular mikropları kovalar. Tuvaleti bitince Ece elini yıkar.